Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Moody's'ten Türk yönetimi ve Türk ekonomisiyle ilgili bomba etkisi yapacak şok açıklamalar yapıldı. Gerçekten satır satır bu açıklamaların ben çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günler için de bizlerin nereye varacağı şeklinde bir ipuçları da içeriyor bu açıklamalar. Bununla beraber bir de Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın bir ifadesi vardı. İşte hem IMF hem de bu para basma konusuyla ilgili olarak para basma söylentileriyle bu söylentileri çıkaranların halktan ne kadar uzak olduğuna dair bir ifadesi oldu. Ki işte hani para basılırsa enflasyon olur, bu da halkın aleyhinedir tarzında bir açıklamaydı. Ama bu arada Türkiye'de para basılıyor mu basılmıyor mu onu da bir göstermek lazım size. İlerleyen dakikalarda yine bir Merkez Bankamıza girelim. Acaba Berat Bey'in bu dedikleriyle çelişen bir durum var mı yok mu? Onu bir açığa kavuşturalım diyorum ben. Şimdi tabii ana konumuz Moody's. Moody's'in açıklamaları çok önemli. Şimdi ben Moody's'in açıklamalarına önem vermiyorum. Zaten onlar Türk düşmanı, işte hükümeti sevmiyorlar, ülkemizi bölmeye çalışıyorlar vesaire, böyle popülist söylemlerle bu gibi saygın kurumların raporlarını göz ardı edemezsiniz. Neden değerli arkadaşlarım? Şu bir seçenektir. Bunu yaparsanız saygı duyarız tabii ki. Ya biz Türkiye'yi tamamen dışarıya kapatacağız. Kafamıza göre yöneteceğiz. Kuzey Kore gibi olacak. İçerideki herkes de her dediğimizi yapacak asker gibi olacaklar. Bu olursa elbette yani Moody's'in, Standard & Poor's'un, Fitch'in, işte Rusya ne demiş, Amerika ne demiş, Almanya ne demiş, Avrupa Birliği ne demiş. Zaten bunların hepsi düşman bize. Bunların önemi kalmaz. Ama siz, ben rahat yaşamak istiyorum. Ben Almanların, Amerikalıların yaptığı arabalara binmek istiyorum. İşte sıkıntıya girdiğim zaman, hastalandığımda bunların ilaçlarını kullanıyorum ve kullanmaya da devam edeceğim. Velhasıl kelam Türkiye dünyaya açık olsun, ben gideyim gezeyim onlar gelsin diyorsanız işte burada Moody's'in ne dediğine de önem vermek zorundasınız. Neden? Çünkü Moody's boş bir kurum değil. Bunların raporları bütün dünyadaki yatırımcıları yönlendiriyor ve bu yatırımlar da gerek fabrika olarak gerek tahvil ve bono alarak ya da hisse senedi alarak Türkiye'ye geliyor. Şimdi burada değerli arkadaşlarım esas noktaya gelelim. Moody's'in ekonomimizle ilgili ikazları nelerdi? Onlara tek tek bir bakalım. Şimdi diyor ki küresel sıkıntılar nedeniyle mali ve para politikalarının gevşetildiğini görüyoruz.
Ancak alınan tedbirlerin, bu küresel sıkıntıya yönelik alınan tedbirlerin çok da büyük olmadığını, küçük olduğunu görüyoruz ve ekonomi politikasında da Türkiye'nin belirsizlikler sürüyor diyor. Şimdi burada tedbirlerin yetersiz olduğunu biz de zaten önceki videolarımızda arz etmiştik. Neden? En basitinden bakın. Hane halkı odaklı olarak ne yardım yapıldı? Bir 1000 lira verildi. 2.1 milyon kişiye ulaştı deniliyor. Ama hane halkı bir ay yaşayıp sonra kelebekler gibi ölmüyor. Hane halkı devam ediyor. O yüzden sürekli fatura yardımları, doğalgazdı, elektrikti, ulaşımda, bu gibi konularda yardıma muhtaç hane halkı ve insanlar işsiz durumda. Ve biz şu an Türkiye olarak ne yazık ki geçmişte yaptığımız yanlış tercihlerden dolayı bu krize hazırlıksız yakalandık. Biz kriz gelecek derken bize felaket tellalı diyorlardı ama işte bu zihniyet bakın o kadar büyük kaynakları savurdu ki har vurdu, harman savurdu. Neden diyeceksiniz? Bakın 2003-2017 arasında özelleştirme geliri 60 milyar dolar. Suriye'ye verilen para 50 milyar dolar. Allah aşkına bakın bunları dolar kuruyla çarpın. Çok büyük rakamlar. Merkez Bankası'ndan geçen yıl yedek akçesinden karından alınan 50 milyar lira. Nereye gitti bunlar? Nereye gitti arkadaşlar? Bunu soruyorum ben yani. Ve şu noktada hane halkı yardıma muhtaçken bu paralar nereye gitti? Lütfen bazı troll arkadaşlar yatırım yapıldı diyor onlar. Ya yatırım yapıldı da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne 630 milyon lira devlet para ödüyor, garanti. Osman Gazi'ye 1,5 milyar lira, Avrasya Tüneli'ne 296 milyon lira. Ya bunları devlet yapmadı. Bunları birileri yaptı ve devlet de buna garanti verdi. Bu kadar araba geçer falan diye. Şimdi bu verdiğim rakamları ben Sözcü Gazetesi'nden, Erdoğan Bey'in haberinden aldım. Ki şimdi o da diyor ki haberinde Yavuz'a 630 milyon, Osman Gazi'ye 1,5 milyar, Avrasya'ya 296 milyon. Bunu diyor şimdi yeteri kadar araba geçmediği için 2 ile çarpın diyor verilecek parayı. Yatırımları başkasına yaptırdık zaten. Garanti parayı da veriyoruz. Bir sürü de kaynak gitti. Bu noktada Moody's'e haksızsın diyemezsin. İkinci nokta şu. Merkez Bankası'nın döviz rezervi çok küçüldü diyorlar. Dış finansman ihtiyacının yüksek ve maliyetli olduğunun altını çiziyor. Üçüncü nokta, Moody's Türkiye kredi görünümü için 4 tane unsurun önemli olduğunu söylüyor. Ekonomik güç, kurumsal yönetimsel güç, mali güç ve olay riskine duyarlılık. Ve daha sonra Bunları açmaya başlıyor. Diyor ki Türkiye'nin güçlü yanı nedir diyor Moody's. İki tane önemli özelliğini söylüyor. Birincisi büyük ve çeşitlendirilmiş orta gelirli bir ekonomidir diyor. İkincisi de demografik yapısını söylüyor. Yani gençlere atıf yapıyor. Türkiye'nin zayıf yönleri ise değerli arkadaşlarım, bakın işte burada film başlıyor. Diyor ki Merkez Bankası'nın rezervi yetersiz, bu zayıf yönüdür diyor. 2. Yabancı sermaye akımlarına bağlıdır diyor. Bu zayıf yönüdür. 3. Yabancı yatırımcıların güvenine bağlıdır diyor. Yani en küçük iç ve dış siyasi gerginlikte yabancı gelmiyor diyor. Ve şunu söylüyor bir de zayıf bir özellik olarak sürekli çalkantılı bir jeopolitik çevrededir diyor. Ve bütün bunlardan bomba olan, bütün bunlardan daha önemli olan bir şeye vurgu yapıyor. Diyor ki kurumsal ve yönetimsel gücün kademeli olarak azaldığını görüyoruz diyor. Değerli arkadaşlarım, bu cümlenin gerçekten kurumsal ve yönetimsel gücün kademeli olarak azalması cümlesinin ben oldukça manidar olduğunu düşünüyorum ki bakın Türkiye Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra düzenli olarak hem içeride hem dışarıda işte bu kurumsal ve yönetimsel gücün zafiyete uğradığını ve bunun da halkı mağdur ettiğine dair söylemlerin, raporların oldukça arttığını ne yazık ki görüyoruz. Tam da işte bu kurumsal yönetimsel güce bir vurgu yapılırken işte gelelim Hazine ve Maliye Bakanımızın ifadesine. Neydi o ifade? Ülkeyi nereye sürükleyeceği belli olmayan para basma söylemleri. Şimdi isterseniz burada şuna bir bakalım. Yine bir Merkez Bankamıza girelim. Burada para basılıyor mu, basılmıyor mu? Hadi buna bir hep beraber yakından bakalım.
Değerli arkadaşlarım, para bastık mı basmadık mı? Bu bir söylem mi değil mi? Şimdi hadi gelin buna bir bakalım. İstatistikler dedim. Merkez Bankamızın sitesine giriyorum. Elektronik veri dağıtım sistemi. Menüleri izleyerek siz de aynısını yapabilirsiniz. Nereye gireceğiz? Tabii ki para ve banka istatistiklerine girdim. Ekran açılıyor. Ekranda hadi bakalım ne işaretleyelim? Haftalık para arzı diyelim. Haftalık para arzında da dolaşımdaki parayı işaretleyelim. Ekle diyelim ki burada ekli zaten. Tamam, güzel. Hadi grafik haline getir. Grafik haline getirdi. Birazcık geç de olsa tamam, süper. Şimdi 14 Şubat'ta bakın arkadaşlar 146 milyar liralık bir büyüklük var. Geliyorum en son veriye 3 Nisan'a 171 milyar liralık bir büyüklük var. Bu dolaşımdaki para, yani madeni paralar ve kağıt paraların artışını gösteriyor.
Şimdi değerli arkadaşlar, hesap ortada. Şimdi 14 Şubat'tan 3 Nisan'a ne kadarlık bir artış var? %17'lik bir artış var. Peki para basılması konusunda esas şudur demiştik. Enflasyon ve büyüme kadar para basılmalıdır. Peki şimdi 14 Şubat'tan 3 Nisan'a Türkiye arkadaşlar %17 büyüdü mü? Peki enflasyon ne kadar arttı? Enflasyon ne kadar artmış bir ayda? Hadi ona da bakalım. Tüketici fiyat endeksi ne diyor? Bir önceki aya, Mart ayında bir önceki aya göre 0.57 arttı. Yani siz bunu Türkiye'deki enflasyon oranı kadar ya da büyüme kadar arttırabilirsiniz. Dolayısıyla bakın buradaki %17'lik artış kusura bakmayın paranın buz gibi basıldığını gösteriyor. Artı. Dolaşımdaki paraya vadesiz mevduatlar dahil değildi. Hadi bir de vadesiz mevduatları dahil edelim. Burada da aylık olarak bunu inceleyelim. Aylık para arzını arıyorum burada. Bulursam inşallah açacağım. Aylık krediler. Burada aylık para arzı dedim. Bakın burada da yeni bir sayfa açıldı. Bu aşağıya iniyorum. M1. M1 para arzı tanımı şu. Dolaşımdaki para artı vadesiz mevduat demektir. Dolayısıyla şunu da ekleyelim. Şu bir öncekini çıkartalım. Bakın M1'i seçtim. Tıkladım. Evet. Bakın arkadaşlar. Yani 2018'in bakın şurası sonu. Şöyle diyeyim. 2019'un başında 500 milyar. Şu an 789 milyar M1 tanımı. Yani dolaşımdaki para artı bankalardaki vadesiz mevduat. Yani bu bayağıdır bayağıdır yukarı gidiyor. Şöyle diyeyim, bir aylık veriye bakalım. 2020'nin ocağında 734, ikinci ayında 789. Yani ne demek? %70, pardon düzeltiyorum, %7'lik bir artış var ki hesap ortada Türkiye bir ayda %7 büyümedi. Türkiye'nin enflasyonu da bir ayda %7 artmadı, %0.57 arttı diyor TÜİK. Dolayısıyla burada para basıldığı net bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankası'nın sitesinde gördünüz hem dolaşımdaki para hem M1 tanımlı, yani dolaşımdaki artı vadesiz mevduatlar roket gibi yukarıya doğru gidiyor. Yani o zaman bunlar demek ki bir söylem değilmiş. Burada acaba Sayın Bakanımıza bu rapor mu verilmiyor ya da Sayın Bakanımız acaba başka bir şey mi işaret etti? Ben onu anlayamadım ama netice itibariyle Türkiye amiyane tabirle çatır çatır para basıyor ve bu da enflasyona sebebiyet verecek. Burada esas benim sıkıntı olarak gördüğüm Moody's'in ifadesi şu, diyor ki Moody's hızla gelişebilecek ödemeler dengesi krizi riskinin Bu küresel sıkıntılar nedeniyle arttığını izliyoruz diyor. Nedir ödemeler dengesi sıkıntısı? Aldığınızla sattığınız arasındaki fark. Aldığınız sattığınız nasıl? Dolarla. Yani dolarla ilgili bir sıkıntıya düşebilirsiniz diyor. Bu düşme ihtimalinin bu son dönemlerde arttığını görüyoruz diyor. Ve diyor ki not B1 görünümü de negatif, riskler dengesi diyor. İşte diyor Türkiye'de bir kur krizine doğru ihtimali artırıyor diyor. İşte bu gerçekten sıkıntılı. Neden? Merkez Bankası'nın rezervinde para kalmayınca haliyle dışarıdaki kurumlarda böyle yorumlar yapabiliyor. Şimdi bir ifade de şu, bununla bağlayacağım raporu, diyor ki hükümetin ekonomiyi kredi açısından daha negatif olmaktan uzak bir yöne götüreceğine ilişkin endişeler sürüyor. İşte buradan da çıkan bizim o hep dediğimiz tarımda, imalat sanayinde reformların 2017'den beri yapılmamasının hala şu an hükümetle ilgili soru işaretleri dışarıda olduğunu gösteriyor bize ve endişelerin Türk ekonomisine dışarıdan bakıldığında sürdüğünü gösteriyor. Moody's'in raporu gerçekten önemliydi. Umarız bunu yöneticilerimiz dikkate alırlar ve çözüm için gereğini yaparlar diyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.